Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin, altcoin, altın, gümüş ve İstanbul Borsası analiziyle beraberiz. Önce Bitcoin ile başlayalım. Ondan sonra diğer tarafa geçeriz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin arkadaşlar 73.000 bandındaki direncinden red yedi, yani tam 73 bandı burada direnç alanı olarak söyleyebiliriz. Buradan bir red yedi. Şu an şöyle söyleyeyim, 68.600 69.000 bandına tekabül ediyor. Yani şuranın altında kapanış yapmadığımız sürece çok böyle panik yapacağınız bir durum yok arkadaşlar, işin doğrusu. Yani sakinlikle böyle beklemek lazım. Birazdan zaten çoğunluk altcoin'leri takip ediyor. Onu da konuşacağız, değerlendireceğiz. Burada 73.000 direnç, 76.000 daha sonraki hedef alanı arkadaşlar. Zaten artık zirveyi yeniledik Bitcoin'de yani. Ha, gerçekten şurada belki 5-6 ay sonra bu grafiklere baktığınızda ulan şu kırmızı mumlarda keşke alsaymışım diyeceğimiz dönemler olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an 70.000 üzerinde kalıcı olmaya çalışıyor. Ya dediğim gibi 69.000, 68.600, yani oralar sağlam destek olarak karşımıza çıkıyor. Yani oraların altında bir kapatma gelirse tekrardan 65.000 bandı konuşulabilir. İndikatörler bazında da çok negatif bir durum yok. Sadece 4 saatlikte negatif uyumsuzluklar var. Daha önce de vardı bunlar biliyorsunuz. Hani şöyle günlükte de bir bakalım. Yani günlükte de bir negatif uyumsuzluk oluşmuş arkadaşlar. Haftalıkta bir bakalım. RSI bazında. Haftalıkta henüz bir negatif uyumsuzluk yok arkadaşlar. Özellikle haftalık kapanış şöyle 69.000 üzerinde yaparsak çok efsane olur. Tadından yenmez. Şimdi altcoin'lere şöyle bir bakalım. Yani tek tek altcoin incelemeyeceğim. Daha önceki birkaç videoda detaylı olarak altcoin inceledim. Bitcoin bazında söylenebilecekler bunlar yani arkadaşlar. Yani günlükte 4 saatlikte negatif uyumsuzluklar var. 69.000 68.600 altında kapatma yapmadıkça sıkıntı yok. Üste doğru hedefleri, eğer alta doğru kapatma gelirse diğer hedefleri konuştuk. Şimdi mesela avax, yani şöyle baktığımda bak avax ne yaptı? Ne yaptı avax? Geldi 8 dolarlardan ortalama 50 dolarlara geldi. 50 dolarlardan sonra ortalama arkadaşlar 2-3 ay, bak 2-3 ay. Çok net, hatta 3,5 ay yapıyor. 3,5 ay sürekli 40 ila 35 arasında gitti geldi gitti geldi. Bugün ne yaptı? Yukarı doğru vurdu. Şimdi 50 doların da üzerinde. 50 dolar üzerinde kalıcı olduğu sürece burada diğer hedefimiz AVAX'ta. Baktığımızda 67 dolar. Bir önceki videoda da hani konuşmuştum arkadaşlar. Bak Solana yürüdü. AVAX'ın da yürümesi lazım tarzında. Değerlendirenler olduysa tebrik ederim. Mesela şey var, AMP sorulmuş. <laughs> Yani grupta bugün bir arkadaş yazmış. Ya yani bir coin'den ne beklenebilir arkadaşlar? Yani şöyle bir coin'den ne bekleyebilirsin? Hani şöyle baktığımda bak tek mumda yani şöyle bir günde %380 yükselmiş bir coin. Yani bu coin'i sormanın çok fazla bir anlamı yok. Yani düşüyor hocam, işte AMP düşüyor, AMP düşüyor.
Düş ya kardeşim, yani bir günde 380 gitmiş. %380 neredeyse 4x yapmış coin. Bırak düşsün yani, biraz da düşsün, düzeltmesini yapsın. Ha, teknik olarak takip etmek isteyenler 0024 direnç. Daha sonraki direncimiz 0015. Onun altındaki destek bandı da 001, yani o başındaki sıfırları siz koyun artık. Yani şunu demek istiyorum. Yani sabreden kazanacak arkadaşlar. Böyle bir piyasadan geçiyoruz. Mesela burada AMP'ye baktığımızda 12 Aralık'tan ortalama şuraya kadar 18 Şubat'a kadar 2 ay ya bezdirmiş, bıktırmış, hayattan bıktırmış 2-3 ay. Anlatabiliyor muyum? Olay bu yani. Hani, emin olun tüm altcoin'lerdeki olay bu. Bu kadar basit. Bezdiriyor, bezdiriyor, unutturuyor kendini. Sonra yukarı vuruyor. Ondan sonra geliyor ne yapıyor? İnsanlara tepeden alıyor insanlar. Ondan sonra işte hocam düştü, çıktı, kalktı, ne olacak? Yükselmeyecek mi? Hep mi böyle düşecek falan. Hep aynı muhabbet yani gerçekten. Dolayısıyla benim sizlere söyleyebileceğim yani zaten hani benim sizlere sürekli söylediğim coinleri biliyorsunuz. Ben o coinlerin hala arkasındayım. Yani sabredenin kazanacağı dönemlerdeyiz arkadaşlar. Dominans bugün şöyle 54'e doğru bir hareket yaptı ama çok başarılı olamadı. 54 üzerinde 55-20 ama burada 55-20'nin önemi büyük arkadaşlar. 55-20 üzerinde bir kapatma gelirse 58-57'lere doğru dominansta bir hareket alanı gerçekleşebilir. Ethereum BTC'de beklediğimiz bir kırılım vardı. Henüz gelmedi arkadaşlar. Henüz gelmedi. Bak gene red yedi buradan. Yani şöyle 0059 üzerinde kapatma lazım burada. Yani hani bütün iş aynı noktaya çıkıyor. Yani teknik analizi falan bir kenara bırakıp sağlam güvendiğin coinleri alıp bekleme dönemindeyiz arkadaşlar. Bu kadar net, bu kadar basit her şey yani. Yani çok böyle aldım, sattım, alttan maliyet düşüreyim, adet arttırayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Ya bana çok mantıklı gelmiyor bu süreçte. Çünkü önümüzün çok açık olduğunu düşünüyorum. Yani tabii burada bunu derken ortalama ben altcoin'lerde %40'lık %50'lik düzeltmeleri de göze alıyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar yani. Hani yarın bir gün böyle bir düzeltme geldiğinde bekledik bekledik ne oldu demeyin yani. Mesela FED de öyle bak ne yaptı? Şimdi mesela FED soruyorlar. Ya, hocam FED düşüyor. Ya kardeşim senin FED dediğin coin ortalama bir ayda bak sadece bir ayda hadi benim maliyetimden almış olma, şuradaki kırılımdan almış ol. Şu 0.63'te almış ol. 4-5x yaptı yani. 4-5x belki daha fazla. Hatta bakın bak kaç şuradaki kırılımda konuştuk. Ondan sonra aynen %370 gitmiş. Yani 4x yapmış neredeyse. Yani bunu düşünün yani arkadaşlar, yani hani şey yapmayın, bir altcoin düşüyor demeden önce açın grafiğe bir bakın yani bu altcoin nereden nereye gitmiş, ne yapmış. Yani bütün altcoin'ler aynı bak FED geliyor 0.0625'ten nereye geliyor? 0.45 centlere geliyor, tamam mı? 0.50 cent diyelim. Ondan sonra tekrar 0.16 sente kadar düşüyor. Ondan sonra bak ne zaman gelmiş buraya? 2023 Şubat ayında geliyor. Daha sonra arkadaşlar tekrar orayı kırması 2023 Aralık ayında. Bak orayı da kırdıktan sonra bak neredeyse bir yıl sonra daha yüksek, daha sert hareketler yapıyor. Dolayısıyla hani sürekli aynı şeyi söylüyorum. Farkındayım. Çünkü şu an piyasanın olayı bu. Beklemek, sabredip beklemek, sabredip beklemek. Bak burada BNB var mesela. BNB'de defalarca konuştuk. 200 Düşen trendi de kırmış bu arada en tepeden gelen. Artık bir all time high, yani en yüksek zirve seviyesi de gelmesi lazım BNB'de. Launch pool'larla falan 280 250 dolarlardaki ne diyorduk? Arkadaşlar launch pool'lar başladı. BNB coin yukarı doğru sert yürüyebilir diye konuşuyorduk. Yürüyor da. Yani ama tabii burada sabredenler kazanıyor. Hani sabredip en böyle benim takip ettiklerimden söylüyorum. Mask oldu yani. Hani bu kadar sabredip yani en ekmeğini yiyemediğim. Burada da hani sürekli Mask hakkında ne söylediğimi biliyorsunuz. Sadece paranızı Mask'a atmayın. Tek coin'e atmayın. Yani ben bütün paramı Mask'ta beklesem çok üzülürdüm yani şu an. Çünkü birçok bak FET işte ne bileyim ARB, Manta vesaire birçok fırsat kaçmış olurdu. Manta'da mesela bak görüyorsunuz işte hocam Manta 3 dolarda söyledin, düştü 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 dedi 2.80 2.50. Ne yaptı? Tekrar şöyle bir 3.80 3.90 bandına geldi. Buranın kırılımıyla 4.5 dolarlar hedef olacak. Bunlara örnek olarak gösteriyorum. Şunu demek istiyorum. Sabretmek lazım. Sabırlı olmak lazım. Çok fazla telaş etmemek lazım. Yani daha bir şey görmediniz arkadaşlar. Yani Bitcoin zirve yenilerken yaşanan düzeltmelerde bu kadar yani canını sıkılıyorsa ya Bitcoin'in %30 düştüğü yerde siz ne yapacaksınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani burada dolayısıyla özellikle şu an 73.000 direnç Bitcoin'de, 68.600 ile 69.000 destek, onun altındaki desteğimiz 65.000. Bu seviyeleri takip ediyoruz değerli dostlarım. Total, Total 2, Total 3'te de çok büyük bir sıkıntı yok. Dediğim gibi altcoin'lerde gene sabredenler kazanacak. Tabii ki burada gidip bir günde 3-4x, 2x yapan coin'lere girmemek lazım. Bunları çok konuşuyoruz. Onun dışında şöyle bir gram gümüş. Gram gümüş sonunda 25 TL'ye geldi. 25 TL üzerinde kalıcı olduğu sürece şöyle bir 27 TL'leri gram gümüşte bekleyebiliriz. Gram altın 2200'ü destek haline getirmeye çalışıyor. Kalıcı olduğu sürece 2400 hedef. İstanbul borsası yani bak düştü kalktı falan 9300 lira geldi. Şu an şöyle bir düşen trend oluşturmuş durumda İstanbul borsası arkadaşlar. Bu düşen trendi takip etmek lazım. Kırılım yeri 9300'e denk geliyor. Tabii ki dolar bazlı önemli diyorum İstanbul borsası. Bakalım dolar bazlı ne yapmış? Bak dolar bazlı tam bak milimetrik destekten dönmüş. Hani TL bazlı doların fiyatının artmasından kaynaklı sürekli değişiyor ama bak tam 277 TL dolar desteğinden milimetrik tepkisini almış. 289 direncine de takılmış daha dün. Ha, burada bunu takip edelim. 277 dolar altında kapatma yaparsa 267 dolarlara doğru bir düşüş gelebilir. 290 dolar üzerindeki kapanışta da 300-310 bandı hedef olur. Yani tüm finansal piyasaların önü şu an için açık duruyor tabi. Süreç neyi gösterir, ne olur gene konuşuruz farklı bir durum olursa. Sabredenlerin kazanacakları bir dönem olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Videoda like ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.